İlimizde iki yüz elli üç bin başlık bir büyükbaş hayvan varlığına sahibiz. bir milyon dört yüz bin civarında bir küçükbaş hayvan varlığımız mevcut. Dolayısıyla hayvan popülasyonu açısından baktığımızda ilimiz gerek bölgemizde gerekse de ülkemizde önemli merkezlerden biri konumunda yer almakta. İlimizde manda yetiştiriciliği de e, oldukça önemli bir yer tutmakta. E, ilimizde e, manda varlığı açısından baktığımızda yedi bin iki yüz başlık bir e, manda varlığımız bulunmakta. Tabii manda popülasyonu açısından baktığımızda ilimiz ülkemizde yedinci sırada yer almakta. Tabii manda e, oldukça önemli e, avantajları olan bir hayvan türü. Öncelikle e, baktığımızda e, adaptasyon yeteneği oldukça yüksek, hastalıklara karşı oldukça dirençli e, ve kalitesiz kaba yemleri verime hızlıca dönüştürebilen bir e, özelliği bulunmakta. Hayvansal ürünler açısından baktığımızda e, oldukça besleyici değeri, e, içeriği oldukça zengin bir e, yapısı mevcut. Malumunuz bakanlığımız iki bin yirmi dört yılı itibariyle yeni bir destekleme modeline geçiş sağladı. Ve burada artık hayvancılık açısından yavru üzerinden destekleme çalışmalarımızı yürütüyoruz. Dolayısıyla manda türünde de malaklara önemli desteklememiz mevcut. Bu anlamda iki bin yirmi beş yılı itibariyle doğan her malağa iki bin sekiz yüz T L'lik bir destekleme ödemesi gerçekleştiriyoruz. İşletmemizin aile işletmesi statüsünde olması, yine işletme sahibinin genç ve kadın olması, suni tohumlama sonucu doğması gibi kriterleri sağladığında alacağı destek miktarı iki bin yirmi beş yılı için bir malak bazında yirmi sekiz bin liraya otuz bin liraya kadar çıkabilmekte. Ve bu anlamda iki bin yirmi dört yılı itibariyle yaklaşık olarak bin beş yüz malağımıza toplamda üç milyon beş yüz bin T L'lik bir destekleme ödemesi gerçekleştirdik. iki bin yirmi beş yılı destekleme çalışmalarımız da devam etmekte. Tabii manda türüne yönelik yine ilimizde ıslah çalışmalarını da yürütüyoruz.
Karışma, karışma.
İl Müdürlüğü olarak manda yetiştiriciliğin geliştirilmesi, yaygınlaştırılmasına yönelik e, projelerimiz mevcut. Bu anlamda bakanlığa sunduğumuz on beş milyon T L'lik bir projemiz bulunmakta. Burada e, mandacılık faaliyetini yürüten işletmelerimizin altyapılarını iyileştirmeye yönelik e, bir projemizi e, hazırladık. Onaylanması durumunda e, işletmelerimizin altyapısını iyileştirerek sürdürülebilir bir üretimi sağlamış olacağız.
Muş ve Hasköy çevresinde mandacılık yaygındır. Sulak bölgemiz var, arazilerimiz uygundur. Bizim manda bakımı kolay olduğu için genelde mandacılık yapıyoruz. Mandanın ürünleri, yoğurdu, tereyağı, bütün ürünleri kalitelidir.